Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Altıeylül Bahçedere'de yüz on dokuza altmış yedi, yedi bin iki yüz kırk sekiz metrekare gölet ve köy yeşil alan manzaralı güzel bir tarlamın içindeyim. Öncelikle videonun tamamını izlemeden lütfen mesaj ve yorum yapmayınız. Tüm bilgiler aşağı yukarı videomuzun içinde vardır. Girişinde de yolu çektim. Video zaten o şekilde başlayacak. Şimdiden size iyi seyirler diyorum. Köyüm hemen tam karşısı arkadaşlar. Aşağı yukarı uzaklığı köy bir kilometre. Fakat buradan dikey bir geçişim yok. Baştan açık ve net söyleyeyim. Şöyle tarlamın içinde bir bir geziyorum. Şu köşe sınır. Balıkesir'e uzaklığımız aşağı yukarı on iki kilometre arkadaşlar. Net. Aracımın kilometresini genelde sıfırlıyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim diye. Bakın şu köşe sınırım arkadaşlar. Zaten yer bellidir. Otların olduğu yer sınırım. yüzde iki, yüzde beş arası. Burada bir meyilim var. Bilginiz dahilinde olsun. Köy tam karşısı. Balıkesir'e yakın bir mıntıkada güzel bir yer. Yatırım maksatlı düşünülebilir. Tarlamın içinde aşağı ucundan üstüne şöyle geziyorum. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Çekeceğim. Köy tam karşısı. Yakın bir mıntıka. Bu şekilde dikey geçeyim. Zaten karşısı alan gözüküyor. Benim nerede? Bakın burada meyilim var. Fakat bu şekilde düzleniyor. Hani böyle içine ufak tefek bir konteyner bir şeyler koymak isterseniz arkadaşlar yer müsait. Yeni biçilmiş. Şurada çok güzel arazinin içinden. Buranın göleti var, gölet manzarası var. Evet, arazimin tam ortasındayım şu an. Merkezinden şöyle çekiyorum. Burası tam arazimin ortası. Tam bir tane ağacımız var içeride. Elektrik direkleri arkadaşlar arkada kalır. Tarlayla alakası yoktur. Tarlamızın içinde aktif suyu, elektriği yoktur. Alınır alınmaz ona bir şey diyemem. Belediyeden, resmi dairelerden sorulur. Ama tarlamın içinde elektrik ve su yok. Bizi az çok tanıyanlar bilir. Biz olana olur diyoruz, olmayana bilmiyoruz. Kendiniz sorun diyoruz. Evet.
Şey, arazimin alt noktasına geliyorum. Dedim ki bak bu tarafta meyil yok. Aşağıda biraz meyili var. Geldiğinizde sürprize karşılaşmayın diye. Ben neyse onu söylüyorum. Arkadaşlar aşağıda gölet. Tam aşağıda. Karşısı o açıklık alan normalde gölet. Fakat kuraklık olduğu için şu an içinde su yok. Ben bunu bir, bir ay önce videosunu çektiğimde doluydu. Dediğim gibi karşısı normalde gölet. Bilginiz dahilinde olsun. Evet. Bu şekilde ekranı küçülteyim, devam edeyim. Şimdi bu videoyu yoluna kadar, arabayı bıraktığım yere kadar çekeceğim. Bilinçli de zaten arabamı oraya bıraktım. Bakın bu tarlanın üst kısmı. Bu içi. Bak burası düz. Şurada meyilim var arkadaşlar. Şu kısımda meyil var. Karşısı köy. Güzel bir manzarası var. yedi bin iki yüz kırk, kırk sekiz metrekare. Güzel bir alan. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar telefon yoluyla irtibat kurabilir. Yeri görmek isteyenler zaten Balıkesir'e çok yakın bir mıntıka. Yani arabayla on dakikalık bir mesafe bile değil. Şu an arazimin yolunu göstereceğim, çekeceğim. Dediğim gibi elektrik, su içeride yok. Bakın bunun üzerine basa basa söylüyorum. Yol ve ulaşım sorunu yok. Balıkesir'e on iki buçuk net. Arabayla dönüştüm. Kilometre uzaklıkta. Karşımda dediğim gibi hemen bir köyüm var. Zaten şimdi siz de göreceksiniz yola doğru gittiğimde hareketli bir bölgenin alt tarafında kalıyor. Dediğim gibi aşağıda göleti var. Şu an kuraklıktan dolayı su iyice çekilmiş. Ama dediğim gibi dolduğu zaman mükemmel bir göl manzarası var. Fotoğrafları bende var. Atabilirim isteyenlere. Evet. Canlı yayın gibi elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Hesaplı bir yer. Bu tip yerleri keşfetmenizi izleyerek tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın. Arazimin üst noktasındayım. Burası bizim kendi şu an satılık olan mülküm. Yol burası. Arabam da yolun sonunda zaten. Arkadaşlar izlediğiniz zaman tamamını zaten bana bir şey sormanıza gerek kalmıyor. Bir fiyat kısmı. Fiyat da açıklama kısmında. Şu an izlediğiniz videonun alt kısmında açıklama kısmı var. Adası, parseli, metrekaresi, şehre uzaklığı, fiyatı tüm detaylarıyla yazılı. Sıcak bir hava. Evet. Şimdi buradan sola döndüğümüzde yol devam ediyor. Karşısı bakın köprü, otoban köprüsü.
Evet, şu an bakın elektrik direğinin olduğu yerin ön tarafında aracımı göreceksiniz. Bu bölge biraz farklılaşıyor gibi çünkü kazıklar falan çakılmış. Bakın önünde kazıklar var. Bunlar geçen ay yoktu. Şu şekilde bakın döneceğim. Tarlam hemen arkada. Bakın yol burada. Bu yol değil. Bunun önü. Şurası. Bakın tarlam hemen şurada kaldı. Bilinçli hemen ben bu şekilde yürüyerek geldim. Bakın arabam yolun üstünde. Bugün üç dört tane daha çekim yapacağım diye hemen ilerlerinde de çekim yapacağım yerler var. Arabamı bıraktım. Yoldan geçişi var. Arabayla içine girersiniz. Evet, neredeyim? Şu an Savaştepe yolu. Balıkesir istikameti. Bilginiz dahilinde olsun. Savaştepe istikametindeyim. Evet arkadaşlar. Öncelikle izlediğiniz ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Hata edebiliriz. Dediğim gibi kol yapısı. Evet, şu an geçişim var. Buradan geçiş var, bilginiz olsun. Araçta geçebilirsiniz. Ya da bir şeyler getirmek isterseniz geçebilirsiniz. Bakın karşısı Balıkesir. Savaştepe yolu istikameti. Karşım otoban tam karşısında kalıyor. Elektrik direği bizi burada bağlamıyor. Bu şekilde çıkıp tarlaya geçiş sağlıyorsun. Evet. Fiyat bilgisi açıklama kısmında yazacak. Tabii biz ne kadar söylesek de arkadaşlar altına fiyat diye yazacak. Dediğim gibi açıklama kısmında almak isteyen arkadaşlar açıklama kısmından her şeye ulaşabilir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Takip etmeyi unutmayalım. Aynı yerin, şöyle söyleyeyim. Bu yer burada, şurada. Hemen şurada bir tane daha yer var. Şimdi oranın da çekimini yapacağım. Orası da on bir dönüme yakın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Tamer Karacan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni yerleri keşfetmek için takipte kalın.